Zararlı yazılım türlerinden biri olan RAT, Remote Access Trojan ve Keylogger, bilgisayar güvenliği açısından ciddi tehditler oluşturur. Bu iki tür zararlı yazılım, kullanıcıların bilgilerini çalmak veya bilgisayarlarına uzaktan erişim sağlamak için kullanılır. İşte bu yazılımlar hakkında detaylı bilgi. RAT, Remote Access Trojan, nedir? RAT, uzaktan erişim Truva atı olarak bilinen, saldırganların bir bilgisayara veya ağa uzaktan erişim sağlamasına olanak tanıyan zararlı bir yazılımdır. RAT'ler, kötü niyetli kişiler tarafından kurbanların bilgisayarlarına gizlice yüklenir ve hackera tam kontrol sağlar. RAT nasıl çalışır? Gizli yükleme, RAT'ler genellikle sahte yazılımlar, e-posta ekleri veya zararlı web siteleri üzerinden bulaşır. Kurban, bilmeden bu yazılımları indirir veya e-posta eklerine tıklar. Uzaktan kontrol, yüklenen RAT, bilgisayarın kontrolünü saldırgana verir. Hacker, kurbanın bilgisayarındaki dosyalara erişebilir, programları çalıştırabilir ve internet üzerinden çeşitli eylemler gerçekleştirebilir. Veri çalma, hacker, kurbanın kişisel bilgilerine, şifreler, kredi kartı bilgileri vb erişebilir, bilgisayarını dinleyebilir ve hatta kamerayı açarak gizlice görüntü alabilir. RAT türleri. Webshell RAT, web sunucuları üzerinden çalışan, uzaktan kontrol sağlamak için kullanılan RAT türüdür. Desktop RAT, kullanıcı bilgisayarının masaüstüne doğrudan erişim sağlar. Trojan Banker RAT, özellikle bankacılık bilgilerini çalmak amacıyla kullanılan türüdür. RAT'ten nasıl korunulur? Antivirüs kullanmak, güncel ve güvenilir bir antivirüs programı kullanmak, RAT ve diğer zararlı yazılımlara karşı koruma sağlar. Güvenli bağlantılar kullanmak, şüpheli e-posta eklerini açmamak, bilinmeyen web sitelerine girmemek. Güncellemeler, yazılımlarınızın ve işletim sisteminizin güncel olduğundan emin olun. Çoğu RAT yazılımı, eski yazılım açıklarından faydalanarak sisteme sızar, yazılımları kullanmak, güvenli internet alışkanlıkları edinmek ve yazılım güncellemelerini düzenli olarak yapmanız önemlidir. Keylogger nedir? Keylogger, kullanıcının klavye tuşlarına bastığı her şeyi kaydeden bir tür zararlı yazılımdır. Hackerler, Keylogger kullanarak şifreler, kişisel bilgiler ve diğer hassas verileri çalmayı hedefler. Keylogger nasıl çalışır? Veri kaydı, Keylogger, bilgisayara veya mobil cihaza gizlice yerleşir. Ardından, kurbanın klavye aracılığıyla yazdığı her şeyi, şifreler, kredi kartı numaraları, mesajlar vb kaydeder. Veri aktarımı, kaydedilen veriler, genellikle saldırgana e-posta, FTP veya diğer iletişim yolları ile gönderilir. Çeşitli türler, Keylogger yazılımları, sistemde çalıştığı süre boyunca gizli kalmaya devam eder. Bazı keyloggerlar ekran görüntüleri alabilir, mikrofonu açabilir veya fare hareketlerini de kaydedebilir.
Keylogger türleri. Donanım keylogger, klavye ile bilgisayar arasında fiziksel olarak bulunan küçük bir cihazdır. Bu cihaz, tuş vuruşlarını kaydeder ve hackera iletebilir. Yazılım keylogger, yazılımlar üzerinden çalışan keyloggerlardır ve genellikle kötü amaçlı e-posta ekleri, zararlı yazılımlar veya sahte uygulamalarla bulaşır. Keylogger'dan nasıl korunulur? Antivirüs ve anti-malware programları, güçlü antivirüs ve anti-malware programları kullanmak, keyloggerleri tespit edip ortadan kaldırabilir. Şifre yönetimi, şifrelerinizi değiştirmek, iki faktörlü kimlik doğrulama kullanmak ve güçlü şifreler belirlemek, keyloggerlerin çaldığı bilgileri korumaya yardımcı olabilir. Güvenli internet kullanımı, bilinmeyen e-posta eklerini açmamak ve şüpheli web sitelerine girmemek. Son bir bilgi olarak, Rat ve Keylogger gibi zararlı yazılımlar, kişisel güvenliğiniz için büyük tehdit oluşturabilir. Her iki yazılım türü de hackerlerin bilgisayarınıza ve kişisel bilgilerinize erişmesini sağlar. Bu tür tehditlerden korunmak için antivirüs yazılımları kullanmak, güvenli internet alışkanlıkları edinmek ve yazılım güncellemelerini düzenli olarak yapmanız önemlidir. Sizlere bir şeyler öğretebildiysek ne güzel, videoların devamı için like atmayı unutmayın, seviliyorsunuz.